Ah var mı beni içinizde tanıyan Yaşamadan çözülmeyen <laughs> sır benim Kalmasada şöhretimi duymayan kimliğimi tarif etmek zor benim Bülbül benim lisanımla ötüştü bir gül için can evinden tutuştu Yüreğime toroslardan çığ düştü Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahdı benimle değişti taht vaht yerle bir eyledim tacile tahtı. akıl almaz hünerlerim var benim kamil iken cahil ettim alimi vahşiken yahşi ettim zalimi Yavuz e iken... ...zebul ettim Selim'i. Her oyunu... ...bozan gizli... ...zor benim. Yeryüzünde... ...ben ürettim veremi. Lokman Hekim bulamadı... ...çaremi. <laughs> Aslı için... Kül eyledim Kerem'i İbrahim'in atıldığı kor benim Sebep bazı Leyla bazı şirindi ...atırım için yüce dağlar delindi Bilek gücüm Berhad ile bilindi Kuvvet benim Kudret benim, ferbenim. İlahımla Mevlana'yı döndürdüm. Yunusumla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevladanım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed Benim için yaratıldı o rahmet Evliyanın sözündeki muhabbet Enbiyanın yüzündeki nur benim Kimsesizim Kısmım da yok Hasmım da görünmezim. Cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek var resmimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım, benim adım aşk